Öncelikle Selçuklu'nun başkenti Konya'da yüksek teknolojinin, katma değerli ihracatın çok konuşulduğu bir süreç içerisinde bu ve benzeri mekanların çok önemli ve değerli olduğunu biliyorum.
Şimdi ben Konya'ya gelmedim. Gönül belediyeciliğinin merkezlerinden birine geldim. Sosyal belediyeciliğinde, kültürel belediyeciliğinde, fiziki iyileştirmenin ve şehrimizi dünya şehirleri platformuna taşıma mantığındaki anlayışında en güzel örneklerini yaşıyoruz.
Var. Konya'da Mevlana Selçuklu'nun başkenti olarak önemli bir şehrimiz, kadim bir şehrimiz. Kentsel dönüşümden tutun, müzecilikten tutun, kültür alanında olun. Birçok e, iyi uygulama örnekleri birbirimizden görmüş oluyoruz ve şehirlerimizde de uygulama imkanı buluyoruz.
Konya çok güzel bir şehir. Daha değerli olması için elimizden geleni yapacağız. Yani yeni nesil e, bu kadim geçmişimizin bu kadar önemli bir unsuru olan şehrimizi her daim bilmesi, sahiplenmesi lazım.
Şehir görmek isteyen varsa ülkemizde gelip Konya'yı görebilir. Bir şehir ancak böyle olabilir diyorsunuz. Yollarıyla, tarihi eserleriyle, yeni yapılan eserlerle birbirinden güzel bir görünüm söz konusu. Ben bugüne kadar görev yapan bütün belediye başkanlarımızı kutluyorum.
Konya zaten yerel kalkınmada hep öncülük yapmış bir şehir. Başkanımla birlikte bu sürdürülebilirliği sağlıyor ve iyi örnekler güzel bir şekilde devam ediyor. Konya'mıza hayırlı olsun. Bütün Konya'yı, bütün Konyalıları sevgiyle, hürmetle selamlıyorum.